Doğa şarkısını söylemeye başladı. Yeşillere büründü ormanlar, mavi elbisesini giydi sevgili deniz. Doğa ilahisini dillendirmeye başladı. Çeşit çeşit türde hayvan, renkli renkli yerde bitki. Doğa kavuşmak için açtı bağrını. Sevdiğini barındırdı yüzyıllarca. Sevmediğini ezdi geçti bir çırpıda. Doğa verilen güçleri sahiplendi. Kabul edeni yaşattı sorunsuzca. Resti çekenin bakmadı gözyaşına. Doğa sevda yüklü analar gibiydi. Yeri geldi merhametini gösterdi, yeri geldi kırdı, yaktı, geçirdi. Doğa Allah'ın kurduğu eşsiz mekan, milyonlarca yıldır devam eden hazine. Kim yaşadı, kim yaşıyor, kim yaşayacak?